Herkese merhaba. Kalça eklemi ağrısı sebeplerine bakacak olursak, bir tanesi çok sıklıkla görüyoruz. Özellikle de bu Covid'den sonra kortizon kullanımına bağlı olarak kalça ekleminde avasküler nekroz dediğimiz kalça ekleminin baş kısmının, yuvarlak top gibi olan kalça ekleminin baş kısmının kanlanmasının bozulması. Bu kortizon kullananlarda çok sık karşımıza çıkıyor. Bir başka sebebi işte alkol kullananlarda, bir başka sebebi dalgıçlarda basınç farklılıklarından olabiliyor. Bir dolu sebebi var. Femur başı avasküler nekrozunun, yani kalça ekleminin kanlanmasının bozulmasının. Bu çok ciddi ağrı yapabiliyor. Başlangıçta ödemle seyreden birinci derece seviyedeki avasküler nekrozlarda ciddi ağrı ve topallama, aksamaya sebep olabiliyor. İlerlediği zaman da femur başının, yani kalça ekleminin baş kısmındaki kemiğin çürümesine bağlı olarak kıkırdak çökebiliyor. Kıkırdak çöktüğü zaman da eklem harabı olup ciddi ağrılara sebep olabilmektedir. Bu kalça eklemi ağrısının bir başka sebebi de kemik iliği ödemi sendromu dediğimiz bir hadise. Bu femur başı avasküler nekrozunun, yani kanlanmasının bozulmasına benzer bir ağrıya sebep olur. Görüntü olarak MR çektirdiğiniz zaman birbirine benzerler. Genellikle birbirlerine karıştırılır. Ama kemik iliği ödemi sendromu genellikle kendiliğinden iyileşen, genelde 2-3 ay süren ve 2-3 ay sonra hastanın rahatladığı bir durumdur. Dolayısıyla bu ikisini birbirinden ayırt etmekte fayda var. Bir başka sebep de artroz dediğimiz eklemin aşınması. Genelde 50 yaşından sonra özellikle displazik kalçalarda, yani displazik dediğimiz kalçanın çocukken iyi gelişmediği hastalarda erken dönemde kalça eklemi aşınabilmektedir. Kıkırdak aşınması ve bu aşınmaya bağlı olarak da ağrılar, hareket kısıtlılıkları, yürüme mesafesinde kısalma gibi sebepler oluşabilmektedir.